Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Labs Bolt oynayacağız. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ama her neyse. Arkadaşlar oyuna geçiyoruz. Ben arkadaşlar bu arada şunun sesini bir kısıp geleyim ben. Yoksa benim sesimi duyamazsınız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar ben 4. seviyede kalmıştım. Hemen şöyle play bastık. Şöyle ileri doğru gideceğim. Arkadaşlar bu arada ben burayı bir türlü geçememiştim. Ve burada ateş topları var. Ben bunları görmemiştim. Galiba yeni çıkmışlar. Ya yanlış yere kozalak attım. Her yerde ateş topu var neredeyse. Arkadaşlar bu arada bunu önceden oynuyorsanız yani. Oynuyoruz. Ya <laughs> dilim dönmüyor arkadaşlar. Oynuyor. Neyse arkadaşlar. Önceden oynadığımda böyle şeyler yoktu. Dilim dönmedi ya. Hı? Gitti canlarım. Can, can, can. Lütfen bana can. Ha? Ama böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ama böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yeni keşfettim. Neyse bir daha açalım. <laughs> Bu kadar basit yanıma. Bundan sonra yok. Neyse hiçbir şey aldırmadan hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hayır. Evet arkadaşlar. Bir canım gidik devam ediyorum. Arkadaşlar salyangoz boyunda veyahut da bir böcek boyunda bir adam düşünün. Ben düşünüyorum mesela burada şimdi. Arkadaşlar tam olarak burada yanmıştım hatırlıyorsanız. Şu. Burada da ateş topunda yandım. Yeter. Bu son. Arkadaşlar burada da bunu geçemezsem, gerçekten bu son geçemezsem videoyu kapatacağım. Sürdürmeyeceğim çünkü sinirim bozuluyor. <laughs> Hadi bak. Yaparsın sen Ece. Güveniyorum sana.
Kız dedi dedi sonunda öz kızını evine gelin olarak aldım.
Evet. Evet. Gayet de güzel gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şükür Rabbime razı. Vallahi senin sayende gördüm şu günleri. Sen olmayaydın ne olurdu bilmem.
Ay.
Vallahi senin sayende.
Arkadaşlar bu arada ben bu videoya bir like isterim. Ne olur bakın çok uğraştım. Ya ben bu uygulamayı yüklemek için de çok uğraştım. Aradım, dolaştım. Arkadaşlar ne olur. Arkadaşlar ne olur like'lar gelsin. Arkadaşlar yanıyordum.
İçinde bana surat asarsan alırım vallahi paçanı aşağı.
Ay arkadaşlar. Şöyle can alacağım. Şimdi şunu alayım. Başka can var mı? Yok ya. Her neyse bana ne, can umurumda değil şu anda. Ya da umurumda. Çok yanılmışım.
Bugün Çartulların oğluyla evleniyorsan benim sayemde.
Evet arkadaşlar. Bu turda kazandım. Yani videoyu daha bitirmeyeceğim. Oh şükürler olsun. Üçüncü altın kesesini alamamışım ama her neyse. Biz yolumuza devam edelim. Sonuçta kazandık. 5'e geldik.
Sıkıştırıp duruyor.
Vay. Wi-Fi. Evet arkadaşlar. Şimdi sabah olmuş ve arılar var anne. Bu ne ya? Ha, bu ne?
Yaptığımız araştırmalar sonucunda bu yatırımın kısa ve orta ölçekte ne kadar karlı olduğunu önümüzdeki raporlardan göreceksiniz.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne biçim tur? Sadece zıplamak var arkadaşlar. İnanamıyorum.
İsterseniz beraber inceleyelim.
Aa, bu ne? Hiç alışık değilim. Arkadaşlar bir daha oynayacağım. Bir dakika, gördünüz mü? Sadece zıplamak var.
Bu işi çözsen çözsen sen çözebilirsin benim.
Her neyse arkadaşlar. Bu tur bence bonus turu.
Ne olur bir şey yap.
Üzülecek bir şey yok. Doktorumuz zaten iyidir.
Bonus turunu da kaybetmeyeyim. Ama bonus turu tek el olmaz mı? Ay yapamıyorum.
Kızcağız çok hazırlamış kendini.
Arkadaşlar bu son. Bu son oynayışım.
Görsen içi içinden
Ama arkadaşlar gerçekten böyle yoktu.
Annesiyle babası fazla cesaret ayakta duruyor.
Bu oyun vallahi de yenilenmiş.
Eğer bugün ameliyat olmazsam bir daha olmam ben.
Neyse biz devam edelim.
Ne olur bir şey yap beyim.
Yanımıza bakalım. Geçtim nihayet oraya.
Yusra, iyi misin? İyiyim Akif Bey, iyiyim. Dilerseniz bir kahve arası verelim arkadaşlar. Size hazırladığımız raporlara bakarız.
Ay çok korkunç.
Kafanıza takılan bir soru işareti varsa da bizlere sorabilirsiniz.
Arkadaşlar ne yazık ki videoyu burada bitirmek zorundayım.
Hay hay.
Hepinize görüşürüz.
Siz keyfinize bakın.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda bunun ne tür olduğunu lütfen bana söyleyin.
Abi
Görüşürüz.